Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz arkadaşlar.
Bugün burada mutlaka aman dikkat et O B P düşer.
Ee,
İşte biz ondan dolayı öne çıkardığımız sorulardan biri oldu bu.
kamerayı açsam mı ya? Böyle kalsın.
Ee, onu normal olarak üniversiteye kazanan ertesi yıl tekrar sınava girerse O B P'si düşüyor ya.
Sonraki videolarda bakarım. Ee, maçın oyuncusu ol, mega paketler ve beş bin altın kazanma fırsatı.
Onu almış, L P S yatay geçişe getirmiş öğrencilerimizin.
Arkadaşlar ben bunu biraz oynadım adım yazana kadar.
Sevgili öğrenciler, siz her şeyi bu sistemle ilgili bilmemekte özgürsünüz.
Öbür türlü nedense bir çekmeyi unuttum.
Emin olun en ücra soruyu bile sorun bize.
Buna mı çeksek? Hemen çevirmeyeceğim kardeşim. Çevirmeyeceğim.
Sizinle ilgili konu değil bu. Lütfen arkadaşlar, gerek sosyal medyadaki gerek eğitim grupları dışındaki dostlar, rica ediyoruz kendilerinden, kılavuzu okuyup anlamadıysanız bir başkasına sorun deme erdemini göstermelerini rica ediyorum.
Çevirmeyeceğim. Reklam izletme, izlettirme bana. Güçler. Güçlerimizden şunu şunu seç diyelim. Şu buzun yerine koy. Ee, bu ne? Ekstra zaman. Ama bu klon toplar olsun, sonra ekstra zaman zaten özel bir şey.
Çocuklarımızın bundan sonra yetmiş yıllık hayatının içinde
Şimdi klon toplar olsun.
şöyle bir şey yoktur. Hazırlık dahil, bakın biz geçen gün orada güzel bir şey yaptık.
Aa, ikinci yazan. Aynen. Ben düştük sandım.
Hazırlık dahil, ya hazırlıkta da okuyorsa merkezi yatay geçiş o niye otomatik
on üç puanımız var. Arkadaşlar bu oyunda şöyle bir sıkıntı var. Yani şöyle bir durum. Bak mesela galibiyet gerçek hayatta üç puan kazandırıyor.
O sıralama zaten O B P dahil yerleştirme puanı olarak oluşmuş bir puan.
Mağlubiyet bir şey yapmıyor, sıfır. Beraberlik bir puan kazandırıyor.
Onun için böyle bir kaygınız oluşmasın. Hali hazırdaki yerleştirme önünde yer olan puanınızla başlayacaksınız.
Ben dört çarpı üç on iki bir, beraberlik bir puan kazandırdığı için on üç. Bir mağlubiyetiniz olduğunuzda neden on iki dediğinde?
O soruları zaten daha önce söyledik. Merak edersen tekrar söylerim.
Çünkü mağlubiyet burada bir tane eksi yediriyor.
Evet, sıcak sorularla devam ediyoruz. Murat Çelik.
Mağlubiyet burada eksi, bir tane eksi, eksi yediriyor.
Okumak, e, hocam okumak istediğimiz üniversiteleri öne yazdık.
Mesela burada adamın şu an kaç tane alması lazım?
Altta kalan yüksek puanlar var.
üç çarpı üç dokuz.
E, bize yanlış yaptınız diyorlar, ne yapmalıyız?
dokuz tane alması lazım. Neden on olmuş anlamadım. Bazen öyle oluyor.
Şimdi Nurya, biz bunu burada çok gündem yaptık biliyorsun. Her gün Ö S Y M'nin e, baştan birkaç tane tercihinizi tutmaz endişesine kapılmadan çok yüksek yazabilirsiniz diyor Ö S Y M.
Şimdi maçımıza girelim arkadaşlar. Siz de e, alttan kırmızı butona yani like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Buraya koyma, bu arada özellik var. Hı, şuraya koyabiliriz.
iki bin yirmi üç tercih kılavuzunda da daha öncekilerde de bunu söylüyor. Evet, biz de aslında altı bilimde fayda var diyoruz.
Bak şu güç güç güçünü yok edeceğim ya onu. Onu sonradan kullanacağım.
Çok şimdi orada bu altı bilimli tercih şu bütün öğrenciler yazın diyor.
Özel bir şey. Acaba hangisiymiş ya?
Çok yüksek yeri yazın, istediğiniz yerleri, ama bu şunu demek istemiyor.
Of, feci vurdu.
O istemediğiniz halde sıralaması yüksekse üstte yazın demiyor.
Allah! Uy.
Oradaki cümleye dikkat edin.
Allah.
Evet. Baştan birkaç tane e, tercihinizi, çok istediğiniz yeri çok yüksek olsa bile yazın diyor.
Allah'ına. Ya babayı bozuk ya. Kol bozuk ya.
Sıralamalar istek sıranda diye katılıyor.
Kendisinin kolu bozuk.
Yine aynı Ö S Y M kılavuzu ne diyor? Tercihleri istek sıranıza göre yapmadığınızdan emin misiniz?
Boom. Allah oğlum. Ha. Öğren de gel kardeş.
Evet hocam, Kaya sormuş, puanımın yetip, e, sıralamamın yetmediği üniversitelere yerleştirmeli miydi?
Öğren de gel. Adam bol geliyor. Adam boldan yana.
Şimdi sosyal medya bakın.
Lan oğlum niye zıpladın?
Ya orada sıralama aslında.
Vur kafayı.
Yani esas alınıyor, evet. Evet, tercih yaparken sıralama önemli.
İnanılmaz aşırtma gol.
E, ama tabii ki e, puanı yüksek olan haber Tabii orada sıralamayı tercih yapıyoruz ama puana göre e, zaten yerleştirme işlemi yapılıyor.
Küfür etme lan. Uy! Oğlum ne çıkardım? Lan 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 lan.
Bundan vazgeçmeyin. Sıralamaya göre yaparsınız.
Abi.
Şimdi buradaki olaya dikkat edin.
Yeter oğlum.
Puanım yetiyor ama sıralamam yetmiyor.
Yeter oğlum.
Sıralama kolay olduğu zaman soruların sıralama alma, satın alma gücü azalıyor.
Yeter oğlum sana.
Çok net, çok puan getiriyor fakat sıralamalarda çocuk daha geriye çöküyor.
Uy! Nerede duruyorsun oğlum? Pardon, öyle konuşmak lazım.
Bunun için ne oluyor?
Ne abi?
Yıldan yıla değiştiği için lütfen sıralamaya bakarak tercih yap sevgili öğrencim ve asla e, puana göre yapma, buna dikkat et.
Bir gol atıyorum, adam beni dövüyor. Oh! Oh! Ha.
Evet hocam, tekrar devam ediyorum. Sıcak soruyla yönetim bilişim sistemleri bölümüne istiyorum.
Gol gol gol. Abi bizim karakter Ciro'ya benziyor.
Geleceği var mıdır?
Uf!
Nasıl siyasi olunur?
Ne çıkardım?
Şimdi çocuklar, yönetim bilişim sistemi çok önemli bir bölüm.
sekiz dörtü aldık, açalım.
Çünkü yönetim bilişim aynı zamanda bilgisayar sistemine de hakim olmak Bir firmanın bütün verilerini döküyorsunuz önünüze.
Abi arkadaş onun karakteri daha güçlü ama ben yeniyorum. Çünkü burada karakter özelliği değil. Senin oynaman önemli.
Bununla ilgili mevcut yazılımı nasıl geliştirme, çok basit anlamda söylüyorum.
Yeni stadyum.
Bunlar işte teknoparklarda, her türlü teknolojik ortamın yoğun olduğu kurumlarda, şimdi ismini veremiyorum.
Stadyum üç. bin altı yüz kişi en az en, en, en fazla en az diyecektim. Uy. Geri gelelim buradan.
Bu çeşitli kargo sistemleriyle çalışan firmaların sistemlerinin
Geri geliyoruz. Ödülümüzü alalım şimdi beş tane elması.
çok etkin rol oynuyor. Şimdi ben bu birkaç soru okuyacağım.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın yani.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği var. Sizce seçilmeli mi?
Like, bir de abone olursanız sayımızı görelim yani.
Seçilmez Sağlık Bilimleri Üniversitesi çocuklar devletin kurduğu bir üniversite olup gerçekten güçlü bir üniversite.
Kart topla desek. on bir kartımız var. Bak sıradan paket açabiliriz.
Dolayısıyla yalnız şunu çok iyi bilin.
Allahu Ekber. Oh.
Bir bölümü bitirmek bir arabaya sahip olmaktır.
Robotnik geldi. Gelmedi pardon. Özelliği geldi.
O bölümü okurken yan dal ya da bitirdikten sonra yüksek
Ya Tadya bir git. Mbappe geldi lan.
Oh my god.
Genç yıldız geldi.
kontak olmaktır.
Geldi geldi, karakter geldi. Karakter geldi.
Bir aslında öğrenciler arasında da tutulan bir ifade oldu.
İşte bu kadar. Karakter geldi. Karakterimizi alayım ben.
Arabaya sahip olmak, yan dal yapmak, kontak anahtarlara sahip olmaktır.
Sıradan yerine girelim.
Araba hareket ediyor. Dün e, bir televizyon programında e, Kırıkkale Üniversitesi Rektörü değerli Ertan hocamızla beraberdik.
Sıradan da gel arkadaş. Arkadaşlar sizce bu kim?
Bunu tekrar ettiğimde
Mesut Özil.
yani bunu görmüş, mükemmel diye bir mühendisimizden bunu duymak çok hoş oldu.
Gözü pek. Uf.
Evet. Evet. Devam edelim sorularla hocam.
Karakter. Yükselt seviyesini.
Bilişim sistemleri sorulmuş. Diyor ki Ayşe, bilişim sistemleri mühendisliği nedir?
Arkadaşlar Mbappe, yaşlı Mbappe.
Hangi alanda lisansüstü eğitimi almak lazım hocam?
Uf, hızı ne lan onun öyle?
Şimdi sistem kurulur.
on hızı.
Yani bir yerde sistem var.
Krampon açmak için kaç tane krampon lazım?
Güneş enerjisi sistemi ne zaman? Pardon, enerji sistemleri mühendisliği ne demek?
Kaç tane krampon bu karta gelmiş?
Güneş enerjisi sistemini kuruyorsunuz.
Hiç gelmemiş.
Bunda yazılım da dahil, teknik olarak kurulum da dahil.
Ee, şey gelmiş mi?
Bilişim sistemlerinde düşünün bir yerde teknopark var.
Kuyruk da gelmemişti. Forma falan gelme, gelmiş miydi? Forma gelmişti, gelmişti, gelmişti.
Onun bir bilgisayar ağını kurmanız lazım. Ya da bir holdingin düşünün.
Bak şu dört, dört müydü, üç müydü, neydi?
Bir bilgisayar ağı var. O ağ sistemini kurmak lazım.
sekiz olmuş.
Bugün sevgili öğrenciler, dijitalleşmiş olan kurumlar, işte eğitimden ticarete kadar aslında bilişim sistemleriyle de çalışıyor.
Evet arkadaşlar bu videoda birinci olacağız ve birinciliğimizi kaptırmayacağız. Oğlum sen niye oraya geçtin? Gel şuraya.
İnternet Hocadan hemen Bir soru daha okuyalım. Hocam merhabalar. Havacılık yönetimi, sağlık yönetimi mi?
Arkadaşlar Bobby ile böyle videosu, yani Bobby kedimle videosunun gelmesini istiyorsanız
Hangisini istiyorsanız ama ben liseyi havacılık yönetiminden yanayım. Her ikisinde de yabancı dil tabii havacılıkta mecburdur ama sağlık yönetiminde de yabancı dil eğitimi aldığında ne olur?
like atıp bildirimleri ya yani Bobby ile video gelecek.
Sen yabancı hasta kabul eden e, sağlık kurumlarında e, çok hızlı yükselir,
Uf. Uy! Oh!
Enes Öz, Öztürk.
Çok güzel vurmuş lan.
Merhabalar, bir soruyu hatırlıyorum dahisi.
Gol yiyoruz.
Hocam doksan bir bin sayısal diyor.
Gol yiyoruz. Abi nereye attın?
Okul birincisiyim. Nasıl tercih yapmalıyım?
Hüş, nereye gidiyor?
Şimdi şöyle Müge, o çocuğun sormak istediği şu.
Lan üst direk olmaz mıydı o?
Çocuklar, e, okul birinciliğiyle düşündüğünüz yani çok yüksek.
Allah Allah. Vay üç iki. Hangisi?
Diyelim ki işte doksan bin, kırk beş bin, otuz bin, elli bin yazdı.
Oğlum. Gireceğim.
Ama bir de
Bir koyacağım gol. Bu kadar.
sıralamanın yakın etrafında olanlardan ne olur?
Suu. Arkadaşlar arkadaşlar en sevdiğim futbolcu hangisi? Uy! Gole bak.
Hocanın orada uyarısı şu. Okul birinciliğinin kontenjanları sınırlı olduğu için diyor, genel kontenjanlara yerleşemezsen iş okul birinciliğine kaldığında gene Y P S olabilirsin diyor.
Lan lan lan. Uy, çıkarışa gel. Abi. Abi tavşan mısın ya?
Neden? Çünkü okul birinciliği ki de Y K S'de aldıkları sıralamayla burada daha Y P
Tavşan yumurta da almışsın, tavşan yumurtası. Sepet taşıyorsun yanında ya.
Bir kez daha tıpkı deprem bölgesindeki çocuklarımız gibi.
Allah Allah. Sinir ettim.
Ee, hukuk için Uludağ mı Sakarya mı Pamukkale mi?
Sinir etmeyin beni. Gol. Haberi zıplarsan ben de sana yerden çakarım.
bölgesindeysen Uludağ yaz, işte
Tavşan gibi zıplıyor. yedi beş aramızdaki farkı açtık.
Ege tarafındaysan Pamukkale'yi yaz.
Koydum. Ah vuramadım. Ah vurdum.
Ee, hocam seksen yedi bölgesindeyim.
Gol.
Eşit ağırlıklı sevgili öğrencim
Abi Arjantinleri alsak mı lan? Şöyle spiker.
ne olur ne olmaz.
Yok abi biz daha iyiyiz.
Başka psikolojide
Arjantinler budu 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 konuşuyor. Başım şişiyor.
kendinize yerleştirmeye tabi tutacaklar. Evet. Evet, eğitim bölümlerinde bir yol haritası çizeceğiz dedik.
dokuz dokuz altı ve galibiyet ellerimizde.
Sağlık bölümlerinden de aslında hep bahsediyoruz ve TÜİK sıralamasıyla aslında üst sıralarda görüyoruz istihdamda da.
Hakeme bak. Saçı yamulmuş.
Şimdi şöyle bir tüyo verelim.
Bırı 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 bırı.
Sağlık bilimlerinin bölümlerine giren adaylar e, hangi lisans üstünde devam etmeli?
Reklam arası değil.
Bölümlerinden mezun olan adaylar tıp doğrudan
Durdurup geliyorum. Geldik arkadaşlar.
bu alanda çok önemli bir alan.
Maçlar da maç ediyor be.
Merhabalar, bilgisayar mühendisliği mezunları yazılımcı olabilir.
Şu an çok güzel oynuyoruz. Çok iyiyiz.
Zaten yazılımcı.
Abi adamın bütün maçları, kadının yani kadının.
Paslaşma var zaten. Yani bilgisayarda yazılım ve donanım aynı anda eş zamanlı olarak var olan bir yazılım ve
Adam diyelim biz ona. Adam adamın bütün maçları galibiyet.
Uuu.
Şimdi gençler, iki bin yirmi üç Dünya Ekonomik Forumu'nun raporunda bir not aldı.
Ne varmış, kullandırma varmış. iki sıfır ama yetmez.
Yeşil e, aslında yenilenebilir enerji kaynaklarını öne çıkarıyor.
Ye Uf, ayağımla çıkardım. Zıplayarak ayağımla çıkardım.
Bu rüzgar enerjisi ve güneş enerjisini, tedarik zincirinin modernleşmesi yani yaygınlaşması aslında lojistiği, e-ticareti öne çıkarıyor.
Ama yetmez. Ama yetmez. Oğlum.
Yine aynı raporda dijital ekonomi aslında bu işlerinin üzerinde, yani sizin istihdamınıza yönelik e, durumda çok etkili olacağını da net olarak söylüyor.
Lan. Lan. Uf.
Kafam çok karıştı hocam, herkes bir laf söylüyor.
Arkadaşlar ben bence bir önceki maç başlık olabilir.
Beslenme
Lan abi ya, zıplayamıyorum.
Evet hocam. Devam edelim.
Aa dur lan, ben Mbappe'yi niye almadım?
Ee, şimdi bir merak edilen bir soru daha var.
Mbappe yetişir bu toplara.
Özel yetenekle yatay bölümü kazanan öğrenci daha sonra yatay geçişle başka bir bölüme geçebilir mi?
Embo gitti, Embo.
Evet. Yatay geçiş konusuna bir değinelim hocam. Kesinlikle e, yatay geçişle başka bir bölüme geçebiliyor.
Gol. Kandırırım böyle seni.
Zaten Yeşil Enerji Kılavuzu'nda bu var. Hı hı. E, burada bu yatay geçişte not ortalamasına bağlı bir geçiş var.
Arkadaş bu ne ya? Bu ne sıcak böyle.
E, ikisini de takip edin. Merkezi yatay geçişte bu yıl birinci bölümün sonunda almış sayılıyor.
Boom. Abi abi kalesinde kalıyor hocam. Uyarı versene şunu. Allah Allah.
Yatay geçişimiz gerçekleşiyor.
Üf. Üf. Kal orada sen, kal orada sen.
Şimdi birinci soruyu görsem çok iyiydi. Yani
Gol, kendi kalesine böyle attırırlar.
Birini de görürsem gel ben hemen hocam makine okuyup diye Eren endüstri çap çap çarpmış.
Allah. Ve yine üç üç farkla, yine üç farkla.
Kim bilir bilgisayar yapacak. Bana da yok. İkincisinden hemen.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Seyirci like atıp abone olmayı açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.